Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle terbiyeli kelle çorbası yapacağız. Bunun için öncelikle bir adet kellemizi önceden birkaç kere suya koyup e, suyunu süzdürüyoruz kanın çıkması için. E, sonra kellemizi düdüklüye alıyoruz. Şöyle üzerine tam geçmeyecek şekilde su dolduruyoruz. Şöyle birkaç diş, iki diş kadar sarımsak atıyoruz. Bir adet soğanı böyle iri iri doğrayıp içine atıyoruz. Biraz havuç, bir ufak bir adet havuç atıyoruz. Şöyle yarım limonu birazını sıkıp birazını da içine atıyorum bunları ki kellemizin kötü kokusunu alsın diye. Şimdi düdüklümüzün kapağını kapatacağız. İyicene kapandığından emin olalım. Bu düdük kısmı da kapalı olabilir. Ocağımızı alacağız. Kaynayana kadar bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra yaklaşık bir saat pişireceğiz. Ama kaynadıktan sonra da altını kısarsanız iyi olur. Kellemizi bir saat düdük tencerede pişirdik. Çıkardım. İyicene etli yerlerini ayırdım. Kıkırdaklarını aldım. Gözlerini, burun içlerindeki kısımlarını, bir de beynini kullanmayacağım. Onları ayırdım. Şöyle dilini de çıkarmıştım. Dilinin üzerindeki beyaz deriyi de soydum. Bunu da yine ince ince kıyıp çorbamın içine katacağım. Çok ince de olmasın, böyle çok da kalın olmasın. Bütün bu kelleden çıkardığınız etleri böyle didikleyin, hazırlayın. Bunları tencereme alacağım ve kellemi haşladığım suyu üzerine dökeceğim. Şöyle süzdürmek istiyorum. İçine koyduğum şeyler gelmesin. Suyunu bolca koyun. Şimdi tenceremi ocağa alacağım. Kaynayana kadar pişireceğim. Sonra terbiyemi ve sosunu hazırlayacağım. Çorbamız kaynarken biz terbiyemizi hazırlayacağız. Bir adet yumurta sarımı çırpıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sirke ekliyorum. Bir yarım limon sıkıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu kadar unla çırpıyorum.
Çorbam da kaynadı. Şöyle iyicene çırptığım terbiyeme çorbamdan bir kepçe kadar su koyuyorum. Birazdan çırpıyorum. Bir kepçe daha atıyorum. Böyle yavaş yavaş terbiyemizi ılıtıyoruz ki çorbamıza döktüğümüzde birden kesilmesin. Şimdi bu terbiyemi çorbama döküp hızlıca karıştıracağım. Kaynamasını bekleyeceğim. Çorbam kaynadı. Şöyle yeterince tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu attım. Böyle beş on dakika kaynatacağız. O kaynarken çorbam için sosumu hazırlayacağım ben. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağıma iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Baharat olarak da bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, beş altı diş de sarımsak kullanacağım. Şimdi bunları kaynatacağım. Kaynattıktan sonra ister tencerenize, isterseniz servis yaparken tabaklarınıza dökebilirsiniz. Terbiyeli kelle çorbamı da on beş dakikada kadar daha kaynattım. Hazır şu anda. Sosumu da tereyağım eriyene kadar kaynattım ve çorbamın üzerine böyle çalkalayarak bir kısmını gezdiriyorum. Bir kısmını da yerken tabağımın üstüne koymak istiyorum. Sosunuzu böyle çorbanızı iyicene karıştırın, aroması içine kadar işlesin. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.